Musa Topbaş Hoca Efendi bin dokuz yüz on yedi yılında Konya'nın Kadınhanı ilçesinde dünyaya geldi. Tüccaran'dan Ahmet Hamdi Efendi'nin oğludur. Büyük dedesi Topbaşzade Ahmet Kutsi Efendi, Mevlana Halid-i Bağdadi hulefasındandı. Babasının işi sebebiyle İstanbul'a yerleştikleri için Musa Efendi'nin çocukluğu ve hayatı İstanbul'da geçti. İlk eğitimine Erenköy'deki Fransız Mektebi'nde başladı. Daha sonra Nuru Osmaniye'deki İnkılap Lisesi'nde devam etti. Orada iki yıl kadar okuduktan sonra ayrıldı. Ailesinin dini bir eğitim almasını istemesi sebebiyle Elmalı Muhammed Hamdi Yazır'dan Kur'an ve din dersleri okudu. Bir ara Ayan Meclisi azası Mustafa Asım Yörük Hoca'dan eski usulde Arapça ve dini bilgiler aldı. Profesör Angel isimli bir Musevi'den dört beş yıl kadar özel Fransızca dersleri gördü. Fransızcasını bu dilden tercüme yapacak seviyeye getirdi. Nitekim onun imzasıyla yayınlanmış bir Fransızca kitap da bulunmaktadır. Küçük yaşlardan itibaren güzel sanatlara, özellikle hüsnü hatta meraklıydı. Hattat Hamit Aytaç'tan hat dersleri aldı. Hatla meşgul olduğu dönemde oluşturduğu zengin hat koleksiyonunu tasavvuf yoluna girince kalbimi meşgul etmesin düşüncesiyle çevresindeki hat meraklarına dağıttı. İlim ve hizmet özellikleriyle tanınan Topbaş ailesi, ailenin İstanbul'daki ilk büyüğü Ahmet Hamdi Efendi'den itibaren dini ve ilmi muhitlerin destekçisi oldu. Elmalı Muhammed Hamdi Yazır ve Ayan Azası Mustafa Asım Efendi gibi alimlere maaş tahsis ederek sıkıntılarını gidermeye çalıştı. Daha sonraki dönemlerde ailenin büyükleri İlim Yayma Cemiyeti'nin kuruluşunda ve hizmetlerinin devamında müessir rol oynadı. Musa Efendi gençlik yıllarında Bekir Haki Efendi, Ali Yekta Efendi ve Ömer Nasuhi Bilmen gibi devrin önemli alimleriyle görüşür, ziyaretlerine giderdi. İstanbul'a geldiği zamanlarda Bediüzzaman Said Nursi'ye de arabasıyla hizmet ettiğini kendisi anlatırdı. Sultanhamam'da babası Ahmet Hamdi Efendi ile başladığı ticari hayatını kardeşleriyle sürdürdü. Daha sonra kardeşleriyle tekstil sanayine yöneldi. bin dokuz yüz yetmiş yılına kadar fiilen ticaret ve sanayinin içinde bulundu.
Tasavvufi ifadesiyle halvet der encümen temel esası çerçevesinde iş hayatıyla manevi hizmetleri birlikte yürüterek el kârda, gönül yârda ilkesini kendi hayatında fiilen gerçekleştirdi. bin dokuz yüz yetmiş yılından sonra sanayi ve ticaret işlerini oğullarına devrederek kendisini tamamıyla hizmete verdi. Vaka yine de ticari hayattan bütünüyle kopmadı. Kardeşi ve oğullarının yönettiği fabrikasının üretimi ve ticari işleriyle yakından ilgilenirdi. Musa Efendi'nin hayatında en büyük değişiklik Ramazanoğlu Mahmud Sami Efendi'yi tanıdıktan sonra gerçekleşmiştir. Kendisiyle ilk defa bin dokuz yüz elli yılında Bursa'da tanıştı. Bu tanışmadan sonra zaman zaman Sami Efendi'nin ziyaretine gitse de esas intisabı bin dokuz yüz elli altı yılındadır. Kendisi manevi tecrübesini ve intisabını şöyle anlatır. Muhterem üstadımızın huzuri âlilerine girdiğimizde tasavvufa dair hiçbir malumatım yoktu. Bize evlat verecekler, yapacağız. O kadar sanıyordum. Manevi terakki gibi şeyleri bilmiyordum. Maneviyatı zahiri ders gibi telakki ediyordum. Oysa kalbe kuvvetli bir aşk aşısı yapılıyor. Salik zeki ve anlayışlıysa onun farkına varıyor, kıymetini biliyor ve o hali muhafazayla terakki ediyormuş. Sami Efendi'yi tanıdıktan sonra hizmete ve insanlığa bakışı daha derin bir anlam kazanan Musa Efendi, bin dokuz yüz seksen yılında Erkam Yayınları'nın kurulmasına öncülük etti. bin dokuz yüz seksen altı yılında da Altınoluk dergisinin çıkarılmasına ön ayak olduğu gibi, aynı yıl Üsküdar'da Aziz Mahmud Hüdayi Vakfı'nın kuruluşuna maddi ve manevi katkılar sağladı. Kendisi başlı başına bir müessese ve vakıf gibiydi. Hayır hizmetlerinin her türü için ayrılmış fonu vardı. Kitap, yetimler, hastalar, cami ve okul yapımı için ayrılmış tahsisatı bulunurdu. Bu fonlardan her birini bir seveni vasıtasıyla yürütür ve kendisi de kontrol ederdi. Kitap fonunu kitap almaya mali gücü olmayan, okumaya meraklı kişilerle pek çok insanın istifade edebileceği kütüphaneler için kullanırdı. Yetimler fonunu ebeveyninden birini kaybetmiş, okumaya istidatlı, bilhassa hafız gençler için tahsis ederdi. Nitekim Bosna Hersek zulmünün devam ettiği günlerde bu savaşta ebeveynlerini kaybeden Boşnak çocukları için bir yetimler yurdu tesisine öncülük etmiş, ancak bürokratik engeller sebebiyle maalesef bu yetimler Türkiye'ye getirilememişti. Hasta ve ilaç fonunuysa hastanelerde parası olmayan hastalara ilaç, ameliyat ve tedavi masraflarına katkıda bulunmak üzere sarf ettirirdi. Cami ve okul inşaatı için de özel bir fonu bulunur, bunu da camisi ve okulu bulunmayan yer ve yöreler için ayırırdı.
Hastalar ve yaşlılar onun merhametini en çok celbeden kesimdi. bin dokuz yüz seksen yedi yılında evlerinden ve yuvalarından olmuş yaşlı ihtiyarlar için bunlar haklarında Allah'ın üf bile demeyin buyurduğu kimselerdir. Aslında bunları evlerimizde barındırmalıyız. Madem bunu yapamıyoruz, öyleyse onlara yuva sıcaklığında hizmet verecek huzur yurtları kurmalıyız demiş ve Hüdayi Vakfı'na bağlı olarak tesis olunan huzur yurdunun kuruluş masraflarını bizzat kendisi ve yeğenleri karşılamıştı. Yoksul hastalar için bir poliklinik ve bir hastane açarak onların acılarını paylaşmak arzusundaydı. Bu maksatla gerçekleştirilen polikliniğin açılışında onun yüzündeki mutluluk ve heyecan herkesi sevindirmişti. Polikliniğin hizmetlerini takip için zaman zaman ziyarete gelmesi ve hizmetleri görmesi ona haz veriyordu. Musa Efendi, insanların gençlik çağlarından itibaren güzel alışkanlıklar kazanmasına özen gösterirdi. on beş yıl kadar önce Topbaş ailesinin çocukları için bir özel eğitim başlatmış ve onlara harçlıklarından infak ve hediye için mutlaka pay ayırmalarını söylemişti. Hatta onların bu iş için bir defter tutmalarını ve harçlıklarından infaka ayırdıkları miktarı yazıp kendisine göstermelerini çocuk ruhunun anlayıp algılayacağı bir üslupla öğretmeye çalışmıştı. Yakın dönemlerde Afganistan ızdırabını, Bosna sancısını, Çeçenistan sıkıntısını, Kosova sızısını ve Filistin acısını yüreğinde hissedip himmetini esirgemeyen oydu. Bir sohbet meclisinden sonra Bosna Hersek'teki yaraların sarılması için yardım toplanmıştı. Herkes kendi adına belli bir yardımda bulunduğu sırada o, büyük bir meblağ uzatmış ve bir dostun buraya verilmek üzere fakire emaneti diyerek takdim etmişti. Orada bulunanların çoğunda verilen bu paranın meclise gelmemiş bir şahsın gönderdiği yardım intibaı uyandı. Ancak onun emanet dediği kendi malı, dost dediği de Allah'tı. Endonezya'da ekonomik sıkıntıyı istismar eden batılı bazı devletlerin misyonerler aracılığıyla oralara girmesi ve kiliseler inşa ederek Hristiyanlığı yaymaya çalışması söz konusu olduğunda, şimdi dil bilen insanlar olsa da oralara gönderilebilse diyerek teessürünü ifade etmişti. Yaptığı hizmetlerin failiymiş gibi görünmesinden rahatsız olur, maslahat gereği kendisiyle alakalı bir şey anlatacağı zaman daha çok meçhul sigası kullanırdı. Şöyle şöyle yapıldı, filan yere gidildi derdi. Musa Efendi'nin üzerinde